Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Excel'de muhasebe programı yapmaya başlayacağız. Ve bu uzun video serisi olacak ve ilk videomda muhasebe fişinin girişi, müşteri tedarikçi ekstresi ve müşteri ve tedarikçi mizanı nasıl oluşuyor kendiliğinden onu yapmaya çalışacağız. Sonraki videolarda da işte çekler, bankalar, krediler, raporlamalar, dashboardlara kadar hepsini yapacağız. Şimdi ilk önce veri girişini anlatmaya başlıyorum. Teker teker veri girişi yapıp aşırı zaman tutmaması için ben hazırladığım verileri üzerinden anlatacağım. Burası giriş ekranı. Son derece basit. Bu geliştirilebilir, ilave yapılabilir. İlk önce veri girişinde bu ekranda bu G sütunuyla R sütununu anlatacağım. Daha sonra diğer sütunları sırasıyla devam edeceğim. Şimdi ilk önce burada tabi tarihi yazıyoruz. Ve yanda o metne çevir fonksiyonuyla, yani şöyle metne çevir deyip ilgili tarih olduğu hücreyi seçip noktalı virgül parantez içerisinde 3 tane 4 tane A yaparsanız size ayı söyler. 4 tane G yaparsanız da size haftanın gününü, çarşamba mı perşembe olduğu söyler. Biz ay istiyoruz ve parantezi kapatıyoruz. Bu şekilde ayı buluyoruz. Çünkü niye? Raporlamalarımızda, aylık raporlarda bu bize lazım olacak. Şimdi veri girişinde burada çok fazla bir detay yok. Yani borç ve borçlu olan hesabın türü ya da firması ve tutar kısmı var. Şimdi burada I, J alacakta da N ve O sütunlarını önemli ve zaten ikisi de aynı. Önce I ile J sütunlarını anlatacağım. Şimdi burada borçlu hesabı bulmak için açıyorum. Kullanacağımız hesapların adlarını buraya gelmesini sağlayacağız. Bunun için de veri doğrulamayı yapacağız. Şimdi sağ tarafa geliyorum.
Sağ tarafta bir tablo gibi bir bölüm var. Bu AI ile AR arasını anlatacağım ama ilk önce I sütunda gelmesi gereken, gelmesi istediğim hesapları buraya yazıyorum. Ben 10 tane yazdım. Siz kullandığınız hesapları lazım oldukça buraya yazabilirsiniz. Buraya yazdıktan sonra burada veri doğrulama yapıyoruz. Buraya geliyoruz. Komple sütunu da seçebiliriz. Yapacağımız alanı da seçebiliriz. Ya da sadece burayı seçip aşağı doğru da çekebiliriz. Fark etmez. Veriyi seçtik. Veri doğrulama. Tekrar veri doğrulama seçip burada herhangi bir değer çıkacak. Listeyi seçip kaynak olan yer boş olacak. Boşu tıkladığınız anda sayfa üzerine sağa sola hareket edebileceksiniz. Sonra geleceksiniz. Burada hesapların olduğu bölümü fazlasını da bırakarak ilave gelenler listeye gelsin diye böyle fazlasını da seçebilirsiniz. İsterseniz hepsi bu kadar derseniz bu kadar da seçebilirsiniz. Ve tamam diyorsunuz. Buraya geliyor. İşte buradaki en önemli konu şimdiki J sütundaki veri doğrulama. Biz ne istiyoruz? Biz I sütunundaki hesap adını mesela gelirleri seçtiğimiz zaman J sütununda da gelirlerimiz hangi gelirler istiyor onlar gelsin. Eğer bankaları istiyorsak burada bankalar gelsin istiyoruz. Şimdi yapacağımız işlem bu. Onun için şöyle yapıyoruz. Bunu yine veri doğrulamada içine yazacağız ama veri doğrulamayı koymadan önce ilk önce burada yapıp veri doğrulamaya kopyalayacağız. Hem de yaparken nasıl yaptığımızı anlaşılsın diye. Şimdi eşittir diyoruz. Kaydır fonksiyonunu kullanıyoruz. Ve burada başvuru, biz bu fonksiyona başlamadan önce şunu söyleyeyim. Bizim burada yaptığımız hesap adlarının sütundakilerin hepsi burada yatay olarak yazmamız gerekiyor. Ve bunların da seçtiğimiz zaman J sütunda nelerin gelmesi istiyorsak, yani müşterilerse hangi müşteriler, hangi tedarikçiler, kredileri seçtiğimiz zaman kredi tipleri, numaraları ne istiyorsak, giderleri seçtiğimiz zaman hangi giderler gelsin istiyorsak biz burada Bu sütun başlıklarının altında bunları detaylı yazmamız gerekiyor. Yani buradakilerin hepsi burada sütun başlığı olacak. Ve şimdi fonksiyonumuzu yazıyoruz. Eşittir diyoruz. Kaydır diyoruz. Ve burada A ile başlayan, yani kasa ile başlayan tablomuzun başını seçiyoruz. Sabitliyorum. Noktalı virgül satır, zaten tablonun birinci satırı 1 diyoruz. Yine noktalı virgül sütunlar. Şimdi sütunları bulurken kaçıncı fonksiyonu kullanacağız? Kaçıncıyı kullandık? Ne diyor? Aranan değer. Biz neyi arayacağız? Burada I3'teki değer arayacağız. Ve bunlar I sütunda olduğu için I'yi sabitliyorum. Noktalı virgül diyorum. Ve şimdi aranan dizi. Bu satırlara koyduğumuz başlıkların olduğu alanı seçiyorum. Sabitliyorum. Ve 0 deyip tam eşleme yap diyorum. Parantezi kapatıyorum. Şimdi burada kaçıncı bitirdikten sonra şimdi kaydırın referans aldığı ilk sütundan başlıyor ama kaçıncı olduğu sütunu referans alıyor. Sonraki sütunda 1 diye başladığı için biz burada sütunları eşleştirmek için burada eksi 1 diyoruz. Yani kaçıncıda bulunduğu sütundan bir eksiğini, yani kaydırın yani AI'ya gelmesini istiyoruz. Bulduğu sütunu. Noktalı virgül yükseklik diyor. Yükseklik bizim burada tablomuza yazdığımız, işte giderleri yazdık. Stoklar en çok hangisinden varsa o kadarlık buraya bir rakam yazıyoruz. Mesela 10 satırsa, 12 satırsa 15, 100 satırsa atıyorum 110, 120 ya da en fazla 100 ise 100. Ben buraya 15 yazıyorum.
Noktalı virgül genişlikte 1 diyorum. Kapatıyorum. Şimdi buraya şimdi değer gelmedi. Biz bu formülü olduğu gibi şimdi kopyalıyoruz ve buradaki veri doğrulamaya gelip J'deki veri doğrulamaya gelip hepsini seçip de yapabilirsiniz. Sıkıntı yok. Yine buradan listeyi seçip bu kaynak kısmı gördüğünüz gibi aynı formül buraya kopyalıyoruz. Ve tamam diyoruz. Bu aynı işlemi de N sütunuyla O sütununda yapıyoruz. Alacak olması için. Ama yapılacak işlem aynı. Tutarları, KD, matrahları ve toplamları yazdıktan sonra bu S ile başlayan sütunda işte belge numarası, açıklama, izahatları yazıyoruz. Ve bundan sonra kredi, çek, senet hangi hesapla alakalı detaylı bilgi ve raporlama, analiz ya sorgulama yapacaksak U'dan başlayıp buraya sütunlara bunları muhakkak doldururuz. İşte ben burada vadeleri yazdım. Çek no, çek durumu sorgulama amacıyla buraları dolduracağız. Ve bir tane sütuna da kontrol koydum. Bu kontrolün amacı da şu. Şimdi burayı manuel doldurduğumuz için muhasebede borç alacak birbirini tutması gerektiği için buradaki M sütundaki M3 ile R3'ün eşit olması lazım. Eşit değilse hata versin diye buraya şurada gördüğünüz gibi eğerli formül yazdım. Mesela burayı şurası 3000 yaptığım zaman işte burası 53.000 oluyor. Borç kısmı 60.000 tutmuyor. Buraya hata var deyip bizi uyarması için ufak bir kontrol koydum. Veri girişi bu kadar. Dediğim gibi bu detaylandırılabilir. Daha bu sütunlara veriler yazılabilir. Bu şu anda müşteri ve tedarikçi için anlattığım için diğer çek ve bankaları diğer bölümlerde anlatacağım. Şimdi müşteri ekstresine gelelim. Müşteri ekstresinde ekran bu. Basit bir ekstre.
Burada müşterinin adı kısmı. Bunu da yine veri doğrulamadan burada veri girişinde yaptığımız müşterilerin buradan veri doğrulamayla getiriyoruz. Yani seçiyoruz. Elle yazmak yok. Burası borç alacak kısmı böyle topluyor. Ve burada da eğer sıfırdan büyükse borç yaz, sıfırdan küçükse işte alacak yaz diye eğerli bir formülasyon yaptık. Şimdi asıl iş aşağıda. Burada tarih aralığı var. Müşteri ekstresi hangi tarih aralığında istiyorsak o tarihleri yazacağız. Ve biz bu tarihleri yazıp müşteri seçtiğimiz zaman mesela burada başka müşteri seçeyim. Mesela bu seçim gördüğünüz gibi hiçbir hareket olmadığı için hepsi gitti. Mesela sentetiği seçeyim. Gördüğünüz gibi geldi. Şimdi aşağıların otomatik istediğimiz tarih aralığında gelmesi gerekiyor. Şimdi buraya istediğimiz tarih aralığını yazdık. Burada verilerin otomatik gelmesi için şu işlemi yapıyoruz. Ana sayfada, veri giriş sayfasında. Tablomuzun solunda bir alan var. A'dan F'ye kadar. A, B, C tedarikçiler için, D, E, F müşteri ekstresi için hazırlanıyor. Şimdi müşteriyi anlatıyorum. Aynısını tedarikçinin içinde yapabilirsiniz. Şimdi burada ilk önce E sütununu anlatacağım. D sütunu E sütununa bağlı. Sonra F'yi anlatacağım. Şimdi E sütunundaki amacımız şu. Bize müşteri ekstresinde bu seçtiğimiz tarih aralığında ve bu müşterideki olan hareketleri bulursan E sütununda bulduğun yere 1 koy. Burada yapacağımız işlem bu. Onun için ilk önce formülasyon burada tekrar yazmakla zaman kaybetmeyeyim. Anlatıyorum. Şimdi ilk önce şunu yapacağız. Eğer diyoruz G3, yani G3 yazdığımız tarih. Şimdi orada bir alt tarih vardı, bir üst tarih vardı ekstrede. Şimdi iki olasılık var. Alt tarihten küçük, üst tarihten büyükse boş getir. Hiç müşteriye falan bakma. İlk önce şu tarihe bak. Bu tarih müşteri ekstresinde bu tarih aralığında mı? Ona bak diyoruz. Onun için eğer deyip ya da diyoruz. G3 müşteri ekstresinin D4'teki tarihten küçükse Ya da E4'teki tarihten büyükse, yani ileriki bir tarihte, burada boş bırak diyoruz. Boş bırak, hiç devam etme. Ama değilse demek ki o tarih aralığında. O zaman devam et. Eğer diyoruz. Yine ya da kullanıyoruz. J3 bu sefer şimdi tarihi atladıktan sonra müşteri ekleyecek. J3'deki tarih müşteri ekstresinde seçtiğimiz müşteriyle aynı mı? Ya da O3'teki müşteri D2'deki müşteriyle aynı mı? Yani ya J3 ya O3 seçmiş miyiz? Eğer seçmişsek buraya diyoruz 1 getir. Ama o da değil yoksa o zaman boş bırak. Yani burayı boş bırak. Yani bizim amacımız o seçtiğimiz müşteri buldun mu E sütununda bulduğu yere 1 getirecek. Mesela burada gördüğünüz gibi 6. satırda 16. satırda bulmuş. Şimdi müşteriyi değiştirelim buraya. Sentetiği kenar yapalım. Buraya gelelim. Gördüğünüz gibi birlerin yerleri değişti. Birleri buluyor. Şimdi D sütununa geliyorum. Biz burada bulduğumuz birlerin saydıracağız. Yani 1, 2, her satıra geldikçe üst satırdan başlayarak kaçar tane 1 olduğunu saydıracağız. Burada diyoruz ki eğer E3 1 ise say diyoruz. O neyi sayacak? Şimdi buradaysa E3'ten E3'e kadar. Ama başta gördüğünüz gibi E3'ü dolarla sabitliyoruz. Çünkü aşağı doğru çektiğimiz zaman E3'ten E4'e kadar bakması gerekiyor. Mesela aşağı iniyorum. Gördüğünüz gibi E3'ten E4'e kadar, E3'ten E5'e kadar biraz daha büyütüyorum. Bu şekilde saymasını istiyoruz. Yani birliğe bakın. Gördüğünüz gibi 3 tane 1 buldu. Çünkü buraya geldiği zaman ne yaptı? Bu 3 satıra baktı. Buraları bulamadı. Boş bıraktı. Buraya geldi. 14. satıra geldi. Bir tane daha buldu. Ne yaptı? 3'tü. 4 yaptı. Bu şekilde saymasını istiyoruz. Çünkü bu saydığı sayılar bizim Excel'imizdeki bu B sütundaki sayılar. Biz buna göre verileri getireceğiz. Onun için buradaki sayıları bulması çok önemli.
Şimdi F sütunda da bulduğumuz hesap borç mu alacak mı? O da diğer, şimdi mizanda diğer raporları lazım olacağı için borç mu alacak mı olduğunu burada bulmaya çalışıyoruz. Yani eğer J3 geliyoruz buraya, buradaki J3'teki hesap D2'de varsa, yani burada seçtiğimizse gel buraya B koy diyoruz. Borcun B'si. Yok eğer O3 müşteri ekstresinde seçmişsek o zaman alacak koy diyoruz. İkisinde de müşteri koymuyorsa, borcu alacağı da müşteri olmayacağı için ikisinden birisi olacak. Zaten ikisinde de müşteri seçersek zaten eğerli olduğu için ilk bulduğu borçta varsa B koyar. Eğer bulamazsa da boş bıraksın diyoruz. Bu normal bir eğerli bir formül. Bunlarla alakalı linkleri de zaten videonun üstünde ben bırakacağım. Burada borç alacağı da bulduk. Aşağı doğru indirdik. Şimdi geldik müşteri ekstresine. Demin demiştim, burada veri doğrulamayla tanıttık. Müşterimizi seçtik. Tarihimizi yazdık. Ve burada gördüğünüz gibi sıralar B'de var. Şimdi burada ekstremizdeki bu başlıklar. Buraya koyduğumuz başlıkların bizim seçeceğimiz tabloda kaçıncı sütunda oldu. Yani basit bir düşey arayla getiriyoruz. Başka bir şey yapmıyoruz. Gördüğünüz gibi başına da eğer hatayı koyacağız. Formülde hata olursa hata yazmasın diye. Boş bıraksın diyeceğiz. Yani formülümüz bu. Düşey ara diyoruz. B7, yani hep bakın B sütununu arayacağız. B7 1'i diyoruz. Düşey aradaki arayacağımız dizi hep müşteriler için D ile başlayacak. D sütununda başlayacak. Çünkü biz oradaki biri buraya arayacağız. Burada bulduğu zaman, bu biri bulduğumuz zaman şu anda üstünde olduğum D3 hücresini bulduğu zaman buraya getirecek. Şimdi buraya yaptığımız zaman bakın D3 B7'yi DF olarak yapmışım burada sütunu, tabloyu. Buldu mu 3'ü getir. Yani DF'de ne yapıyor? Gidiyor buluyor bunu. 1, 2, 3'ü B'yi getiriyor.
Aynı şekilde bunlar da öyle. Ama buradaki sütunlar hep D ile başlayacak. Sonu buradaki verinin olduğu sütuna kadar da olabilir. Sonuna kadar da çekebilirsiniz. Sorun değil. Sadece kaçıncı sütunda olduğunu bakmamız gerekiyor. Buradaki belge no, açıklama, borç alacak. D sütununda sonra kaçıncı sütunda? Mesela bu tarih kaçıncı sütun demiş. Her şey aynı. Dördüncü sütun demiş. 4 yapmışım. Belge numarası 16. sütundaymış. İşte açıklama 17'de, borç alacak 10'da gibi. Ve ondan sonra da zaten ilkini yazdıktan sonra aşağı doğru çektiğimiz zaman ve başlarını da eğer hata olduğu için hiç buralarda veri olmayan yerlerde hata vermeyecek. Boş bırakacak. Ve bu ekstremizde otomatik oluşacak. Mesela ben burada şimdi 15 Şubat varmış. Bakın ben şimdi bu 1'i 16 Şubat yaptığım zaman gördüğünüz gibi 15 Şubat gitti ve 16 Şubat'ta yukarı geldi. Otomatik ekstremiz oluşmuş oldu. Yukarıda bakiye var. Burada bakiye nasıl oluştururum? Şurada gizledi, yani rengini beyaz yaptığım yerde toplam alıyorum. Borcu ve alacağı toplam alıyorum. Arasındaki farkı da yukarı getiriyorum. Ve daha sonra burayı da gözükmesine gerek yok. Beyaz yapıp kaldır gözükmemesini sağlıyorum. Burada da sıfırdan küçükse alacak yaz, sıfırdan büyükse borç yaz diyorum. Ekstrem de bu şekilde oluşuyor. Aynı tedarikçiler ekstresinde de mantık aynı. Hiçbir fark yok. Tekrar anlatmama da gerek yok. Ya da soracak sorunuz olsa aşağıdaki yorumlara sorabilirsiniz. Şimdi müşteri mizanı ve tedarikçi mizanı. Şimdi müşteri mizanı da kolay. Şimdi müşteri mizanı, buraya hesapları seçiyoruz. Burada devir varsa geçen seneden manuel yazabiliriz. Zaten bir kere yazılıyor. Yıl sonu devri geçen seneden yazılıyor. Borç alacak. Buradaki rakamı da borç alacak kısmında şimdi borcu ve e-toplayla buluyoruz. Onda nasıl yapıyoruz? E-topluyu da anlatabilirim. Yukarıda linkini bırakacağım. Oradan da takip edebilirsiniz. Yani e-toplanın şeysi neydi? Mesela şuraya yaptığımız zaman mesela Bakın şöyle göstereyim. E-topla dediğiniz zaman bakın aralık, ölçüt ve toplam aralığı. Yani bunu nerede bulacak? Sentetiği gidecek burada J'de bulacak. Bakın veri girişi J. Gidecek J'ye bakacak. Borç olduğu için. Ondan sonra gelecek burada neye bakacak? C5'e bakacak. Gördüğünüz gibi burada C5. Bunu aşağı doğru çekeceğimiz için ve hesaplarda C üstünde olduğu için sadece C'ye dolar yazmanız yeter, koymanız yeterli. Ve nereyi toplayacak bu? Toplam alacak. Rakamda nerede? M'de. Borçların toplamı M'de. Geleceğiz buraya ve M'yi topla diyeceğiz. Yani biz e-toplayla tutarları getireceğiz. Aynı şekilde alacak kısmına da yine her şey aynı. Burada nerede bakacak? Alacak sütunda bakacak. Yani O'daki O'da arayacak. O üstünde arayacak. Neyi arayacak? C5'i arayacak. Bakın yine C5. Ve veri girişi RR. Neyi toplayacak? Alacaktaki toplam kısmını toplayacak. Tabi bu müşteri mizanı olduğu için KDV dahil toplamları getiriyoruz. Çünkü alacağımız da borcumuz da KDV dahil olduğu için toplam kısmını toplayacağız. Buraya getirdik. İşte bakiye kısmında zaten işte devir artı borç eksi alacak deyip tutarı buluyoruz. Buraya da sıfırdan büyükse B, küçükse A koyuyoruz. Oluşuyor ve bunu hesapları bakın. Bu formülasyonu aşağı çektiğin zaman şimdi burada formüller var. Bir aşağı yok. Mesela ben buraya tabii 3 tane müşteri vardı. Mesela kenar seçtim. Bak gördüğünüz gibi otomatik geldi. Neden gelmese de formülü aşağı doğru indiririz zaman istediğiniz kadar hesabın son durum mizanı Buraya geliyor. Bunun aynısını da tedarikçiler için yapabilirsiniz. Hiç değişen bir şey yok. Aynı mantıkla burada mizanı getirebilirsiniz. Şimdi birinci videoda anlatacaklarım bu kadar. Bu ikinci videoda bunu diğer hesapları, işte bankalar, krediler, çek senet, çek senet raporları, hepsini her videoda yavaş yavaş anlatıp en sonunda belirli bir aşamaya gelince artık raporlama, dashboard'a kadar inşallah güzel bir program, basitçe belki de küçük işletmelerde çok rahat kullanılabilecek şekilde, geliştirilebilir şekilde bir program oluşturmaya çalışacağız. Kanalımı seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın.